Bismillahirrahmanirrahim. Molla Cami kitabımızda adil konusuna devam ediyoruz. Udul tahkiki ve takdiri olarak ikiye ayrılmıştı. Tahkiki olan muhakkak bir aslı olandı. Takdiri olan ise biz kendisi için adili takdir ediyoruz. Çünkü gayrimunsariflik dışında başka bir sebebi yok. Kavluhu tahkikan ma'nahu hurucen kainen an aslin muhakkakin yedullu aleyhi delilun gayru men'i sarfi. Tahkikan demek yani muhakkak olan bir asıldan, var olan, mevcut bulunan bir asıldan e, çıkmak demektir ki ona da gayrimunsarifliğin dışında bir delil de var ve ona delil delalet etmektedir. Bunun örneği ke thulâse ve meslese. Thulâse ve meslese. Ey ve delilu ala aslihima enne fi ma'nahuma tekraren dune lafzihima. Delil burada hem thulâse hem meslese kelimelerinde e, mana itibariyle tekrar vardır ama lafızda tekrar yok. Yani hem thulâse kelimesi tek başına thelâseten thelâseten demektir. Hem de meslese kelimesi thelâseten thelâseten demektir. Mesela diyorsunuz ki cânil kavmu thulâse manası nedir? Thelâseten thelâse. Üçer üçer geldiler manası. Vel aslu ennehu izâ kânel ma'na mukerreren yekûnul lafzu eyden mukerreren. Asıl odur ki bir şeyde mana te, manada tekrar varsa lafzında tekrar olması gerekir. Kema fi câenil kavmu thelâseten thelâseten. Bak diyorsun ki kavm bana geldi üçer üçer. E, halbuki thulâsede ya da meslesede lafzın tekrarı yok. Manası aynen thelâseten thelâseten demektir ama lafız tek bir defadır. فَعُلِمَ اَنَّ أَصْلَهُمَا لَفْظٌ مُكَرَّرٌ. Bilindi ki hem thulâsenin hem meslesenin her ikisinin, her ikisinde aslı aslında tekrarlanmış bir lafızdır. Ve huve thelâseten thelâseten. Ve kezel halu fi uhada ve mevhada ve thunâe ve mesna ila ruba'a ve merba'a bila hilafin. Evet, birden dörde kadar ittifakla bu böyledir. Bu şekilde kullanılır. Ve fîmâ verâeha ila uşâre ve ma'şere hilafun ve sevabu meci'uha. Ona kadar ki bölümünde ise ihtilaf var. Birden dördüne, dörde kadar ihtilaf yok. Ama humase mehmese, sudase meslese, suda, Diyelim ki suba'a mesba'a, thumana methmena, tusa'a mesta'a, uşara ma'şere kelimelerinde hilaf olmakla beraber esah olan onlarda kullanılır. Bütün bu kelimeler adil sebebiyle gayrimusarrif okunurlar. Ve sebebu fi men'i sarfi thulâse ve meslese ve ahavatihima el-adlu vel vasfu. Evet, sebebiyeti adil ve vasıftır. Yani iki tane sebep var. لأن الوصفية العرادية التي كانت في ثلاثة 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 صارت أصلية في ثلاثة ومثلثة. Normalde mesela thelâfeten thelâfeten diye tekrar edilen e, rakamdaki vasfiyet normalde aridi idi. Yani thelâfetun kelimesi vasıf için kullanılmamış, işte vad olunmamış ama kullanımda vasfa delalet etmektedir. Onda arızilik var. Ama thülâse ve meslesede aridi değil asliye dönüşmüştür. Çünkü bu kelime konulurken vasfiyete delalet etmek üzere de konulmuştur. Selâfeten selâfeten kelimesi sadece zata, ma'duda delalet etmek üzere konulmuştur. Ama sülâse meslese kelimesi, kelimeleri ma'dudun yanında bir de üç olmak sıfatı, yani üçlülük sıfatına da delalet etmek üzere konmuştur. لِاَعْتِبَارِهَا لِاَعْتِبَارِهَا ف۪ي مَا وُضِعَ لَهُ. Çünkü sülase ve meslese hangi mana için kullanılmışsa biz o manada vasfiyeti de itibar alıyoruz. Selâseten selâseten de o itibar yok ama sülase meslesede var. Evet. <clears throat> Ve uhara kelimesi cem'u uhra muennesu ahara ve aharu ismu tafdili. Evet, uhara kelimesi uhranın e, evet uhranın cem'idir. Uhra da aharu kelimesinin müennesidir. Ensaru nusra dediğimiz gibi işte e, ahara uhra diyoruz. Ve aharu ismu tafdili lianne ma'nahu fil asli eşeddu teahhuren. Daha fazla muahhar olan, daha fazla sonradan gelen. Thumme nukile ila ma'na gayru. Daha sonra gayru manasına nakledilmiştir. Yani diğeri manasına nakledilmiş. Ve kıyasu ismi tafdili en yusta'mele billami evil idafeti ev bi kelimeti min.
Normalde ism-i tafdilde üç çeşit kullanım vardır. Ya elif lam, ya idafe ya da min ile kullanılmaktır. Ve haythu lem yusta'mel bi vahidin minha, madem ki uhara kelimesi bu bahsettiğimiz üç şekilden birisiyle kullanılmamış, o zaman ulime ennehu ma'dulun min ahadiha. O üç şekilden birisinden ma'duldur. Aharunun kelime şey uhara kelimesi ya el uhara ya uharar raculi, uharel e, kavmi falan gibi bir kelime ya da uhara min keza olmalı iken sadece uhara kullanmış. Fekale ba'duhum innehu ma'dulun amma fihi lamu ey anil ah, anil ahari ve kâle ba'duhum innehu ma'dulun amma zukira ma'ahu min ey min ahar ey an ahara min ya da aharu min ve innema lem yezheb ahadun ila takdiril idafeti. Peki ha demek ki idafe olmuyormuş arkadaşlar. Niye idafe idafe olanın idafeli olandan ma'duldur diyen olmamış? لِأَنَّهَا تُوجِبُ التَّنْمِينَ اَوِ الْبِنَاءَ. E, çünkü eğer biz e, bilindiği üzere idafe geldiği zaman tenvin gider. E, idafeden udul edip de mudaf ile isim mahzuf şekildedir dersek o zaman tenvinin geri gelmesi gerekir. E, tenvinin olması ise gayrimunsarıfla nedir? Zıttır. Gayrimunsarıfa zıt düşer. E, bu sebeple oradan udul edildiği kabul edilmemiştir. E, evet. Ya bin e, ya tenvini gerektirir, evil bina ya mebni olmasını, ev ev idafete e, ev idafeten uhra mislaha, onun gibi başka bir idafe gerektirir. Nahu hine izin ve kablu kelimelerinde olduğu gibi. Ondan sonra veya teymu teyme adiyin. Hine izin kelimesi tenvin tenvin gerektirenin örneğidir. Kablu kelimesi mebni ala damme olandır. Ya teymu teyme adiyin ise ikinci bir idafeyle idafe edilmiş olanın örneğidir. Yani bir kelimeden mudafu ileyhi hasfe gittiği zaman ya tenvin gelmelidir hine izin gibi, ya mebni olmalıdır kablu gibi, ya ya da ya teymu teyme adiyin, ikinci teyme adiyine idafe ile kullanılmış ya da başka bir şeye idafe ile kullanılmasını gerektirir. Yani kısacası biz uhara kelimesini ya eliflamlı olan el-aharudan ya da Aharu min, min ile müstamel olan e, kısmından ma'duldur deriz, idafeli olandan değil. Ve leyse fi ukhara şey'un min zâlike. Ukharada ise bu saydığımız ne tenvin ne mebnilik ne de idafe bahis konusu değil. O zaman feteayyene en yekûne ma'dulen an ahadil ahareyni. Evet, diğer iki tanesinden birisinden ma'dul olması taayyün etti. Yani ya elif lamlı ondan ya da minle kullanılmış olandan. Ve cuma'a. Cuma'a kelimesi de cem'u cem'a'e müennesu ecma'a. O da ecma'u kelimesinin müennesi yine ef'al-i tafdil. Ve kezalike kuta'a ve buta'a ve busa'a. Cuma'a gibidir aynı şekilde kuta'a, buta'a, busa'a. Ee, ve kıyasu fe'ala'e ef'ala, kıyas olan fe'ala'e ef'ala kelimesinde in kânet sıfeten, eğer bu ef'al-i tafdil müştak ise onun hakkı odur ki en tucma'a ala en tucma'a ala fu'ala ke hamra'a ala humara. Ke hamra'a ala humara. Sizinkinde dapt etmiş mi arkadaşlar? Ala humrin mi? En tucma ala fu'lin o zaman. Onu da fu'lin diyeceğiz. Yani fu'lun vezni üzere cem edilmesi gerekir normalde. Nasıl ki hamra'a humrun olarak cem edildiği gibi. Ve in kânet ismen, eğer camid isimse, müştak değilse hakkı odur ki en tucma'a ala e, feala ev fe ev fe'lavat, ala feala ev fe'lavat ke sahara ala e, ke sahra'a ala sahara, sahra'a müfred, sahara ya da sahravat ceme. Sahra'a müfred, onu ya sahara feala ya da sahravat üzere cem edebiliriz. O halde feasluha <clears throat> buradaki cuma kelimesinin aslı tabi kuta'a buta'a busa'a da dahil, imma imma cum'un ya cum'un olmalıydı, humrun gibi, ev cema'a ev cem'avat. Bu üç şekilden birisi üzere cem olması gerekirdi.
فَاِذَا اُعْتُبِرَ اِخْرَاجُهَا عَنْ وَاحِدَةٍ مِنْهَا تَحَقَّقَ الْعَدْلُ. Ne zaman ki biz bu saydıklarımızdan herhangi birisi üzere cem etmedik, cum'un demedik de cuma'a dedik, e, cema'a veya cem'avat da demedik. Böylece demek ki bunda adil tahakkuk, tahakkuk etti. Çünkü yukarıda söylediğimiz cem' sigalarından birisinden udul etmiştir. Fe o halde cuma'daki sebeplerden birisi fe'ahadus sebebeyni fiha el-adlu tahkikiyyu, birisi hakiki adildir çünkü mevcut olan bir asıldan udul etmiştir. Vel aharu es-sıfetu, diğeri de sıfattır. Es-sıfetul asliyetu ve in saret bil galebeti fi babit te'kidi ismen. Velev ki o cuma kelimesi e, nedir? Galebe-i istimal, yani çok kullanım neticesinde isme dönüşmüş olsa da, yani camıd bir isim gibi kullanılıyor olsa da aslın aslı ved'inde o sıfattır. Evet, ve fi ecma'a ve ahavatihi ahadus sebebeyni veznul fiili vel aharu es-sıfetul asliyetu. Evet, ecma'a ve onun gibi ef'al-i tafdillerde de gayrimunsariflik sıfatının sebebinin bir tanesi e, veznül fiildir. Vel aharu es-sıfetul asliyetu, diğeri de sıfatı asliyedir. Tabi bu biraz benzerlik olduğu için cuma ile onun için onu da burada tardan bab zikretti. Yoksa udulla alakası yok. Ve ala ma zekernâhu, burada zikrettiğimize göre la yeridul e, cumu'u şazzetu, şaz cem'ler bize itiraz olarak varid olmazlar. Ke enyubin ve ekvusin, enyub ve ekus gibi. Enyub yani nabın, ekus da kavsun cem'idirler. Fe innehu lem yu'teber ihracuhuma amma huve amma huvel kıyasu fihima kel enyabi vel akvasi. Çünkü onlarda var olan başka bir sigadan çıkma, udul etme itibara alınmamıştır. Yani değil ki e, enyub ve akusun asıl sigaları enyab ve akvas idi. Yani nab ve kavs. Nab köpek dişi demektir. Kavs da bilindiği üzere yay demektir. Efendim önce bu enyab ve akvas diye cem olundu. Ondan udul etti. Akus enyub oldu. Öyleyse bunda da udul vardır denilemez. Keyfe Nasıl denilsin ki velev u'tubire cem'uhuma evvelen ala enyabin ve akvasin fela şuzuze fi hadihil cem'iyeti ve la qa'idete lil ismil muhreci liyelzeme min muhalefetiha eşşuzuzu femin eyne yuhkemu fihima bişşuzuzi ve min hâzâ tebeyyenel ferku beyneşşazi vel ma'duli. Yani nasıl diyor biz efendim bunların aslı enyab-ı akvastır, bundan udul etmişlerdir, böyle bir cem'i vardır diyelim ki eğer varlığını kabul edersek velev u'tubire cem'uhuma evvelen ala enyab-ı akvas, eğer biz nab ve kavsın önceden enyab ve akvas diye cem olunduğunu itibara alırsak o zaman herhangi bir şuzuzdan bahsedilemez. Fi hadil cem'iyeti fela şuzuze fi hadil cem'iyeti. O zaman bu cemiyette herhangi bir şazlık yok. Ve la kaidete lil ismil muhreci. Zaten kendisinden çıkmış olan, yani enyub ve ekus, biz enyab ve ekvastan çıkmıştır dersek bunlara şaz diyemeyiz. Niye? Çünkü udul için belli bir kural yok. Bu da ondan udul etmiştir denilirdi. Zaten o zaman ona şaz denmezdi. Evet, liyelzem muhalefetiha eşşuzuzu, ta ki yani efendim bu olması gerekene muhalefet ettiğin, ettiğinden dolayı burada şuzuz vardır denilsin ta ki. Böyle bir şey denilemez yani kısacası. Femin eyne yuhkemu fihima bişşuzuzi. Nasıl biz akus ve enyubda şazlığa hükmedeceğiz ki? Ve min hâzâ tebeyyenel ferku beyneşşazi vel ma'duli. Böylece şazla ma'dulun arasındaki fark da ortaya çıktı. Yani kısacası enyub ve ekvas şaz cemelerdir. Yani onlar enyab ve ekvastan gelme değildirler, udul etmiş değildirler. Eğer ondan udul ettiği kabul edilseydi zaten onlara şaz denmezdi. <clears throat> Şimdi ev takdiren biz dedik ki adlin bir tahkiki olanı var, bir de takdiri olanı var. Tahkiki olan neydi? Muhakkak bir cem'i olup, mevcut bir cem, şey bir sigası olup ondan udul etmesi idi. Şimdi gelelim ev takdiren ey hurucen kainen an aslin mukadderin mefrudin. Yani bir huruc ki mukadder bir asıl, farazi bir asıl, mefrud. Aslında yok ama biz onu var kabul ediyoruz. Yekunu da'i ila takdirihi ve feradihi men'u sarfi la gayru.
Orada bir aslın varlığına bizi davet eden ve farazi olarak onun için bir cema takdir et, etmemize götüren şey ise gayrimunsarifliktir, başka bir şey değil. Yani mesela Ömer Züfer gibi kelimelerde biz bakmışız ki Araplar bunları gayrimunsarif olarak kullanmışlar. E, bakıyoruz ki ya bunların herhangi bir as, daha önceden bir aslı olup da ondan udul ettiğine dair bir emare de yok. Ama gayrimunsarif. E gayrimunsarif için ise ya iki sebep olmalı ya iki sebep yerine kaim bir sebep olmalı. Burada ise sadece alemiyet var, başka bir şey yok. Geriye ne kaldı? Biz diyoruz ki biz takdiren diyelim ki Ömer'in aslı Amirun, Züfer'in aslı Zafirun. Böyle bir asıl takdir edelim. Oradan huruc ettiğini farazi olarak kabul edelim diyoruz. Ke Ömer'e ve kezalike Züfer'e fe innehuma lemma vucida gayre munsarifeyni. Ne zaman görüldü ki bu iki kelime gayrimunsarif ve lem yuced fihima sebebun zahirun. Açık bir sebep de yok. İlla'l alemiyete. Sadece alemiyet var. O zaman u'tubire fihimel adlu. Orada adli itibara aldık. Yani takdiri olarak adlin varlığını kabul ettik. وَلَمَّا تَوَقَّفَ اِعْتِبَارُ الْعَدْلِ عَلَى وُجُودِ الْأَصْلِ وَلَمْ يَكُنْ فِيهِمَا دَلِيلٌ عَلَى وُجُودِهِ غَيْرِ مَنْعِ الصَّرْفِ. E, daha önce ise daha önce ise adlin itibara alması bir aslın varlığına bağlıydı. Bir asıl olmalı ki ondan çıkmış olduğunu kabul edelim. E halbuki burada ise bir aslın varlığına delalet edecek bir delil yok gayrimusarriflikten başka. Kuddire fihima enne aslahuma amirun ve zafirun. Takdir ediyoruz ki Ömer'in aslı amirun, Züfer'in aslı zafirundur. Ee, ondan sonra adala anhuma ila Ömer'e ve Züfer'e, oradan da udul etmiş Ömer, Züfer olmuşlar. Yani kısacası takdiri olan da Ömer, Züfer gibi. Ve mislu babi katami el ma'duleti an katimetin ve erade bi babiha. Ee, yani diğeri de takdiri olan adlin, takdiri olan adlin bir örneği de katami babı. Peki katami babı ne demek? Ve erade bi babiha kullu ma huve ala faali alamen lil a'yanil muennefeti min gayri zevatir ra'i. Faali vezninde olan bir müennesin alemi, özel ismi olan ve aynı zamanda sonu da ra ile bitmeyen vebari falan gibi.
Bu da fi lugati Beni Temim'in. Temim, Beni Temim katami faali vezindeki sonu rayla bitmeyen, sonu rayla bitmeyen alemleri gayrimusarrif okuyor ve onlar için takdiri, takdiri bir adıl kabul ediyor. فَاِنَّهُمْ يَعْتَبَرُ الْعَدْلَ فِي هَذَا الْبَابِ. Benu Temim Katami'de adli itibara almışlar. Hamlen lehu ala zevatir ra'i fil a'lamil müenneseti. E, müennes alemlerde sonunda ra olanlar ittifakla gayrimusarrif. Beni Temim ra olmayanları da onların üzerine hamletmişler. Mislu hadari ve tamari ve vebari falan. Fe innehuma mebniyetani. Evet, bunlar mebni alel kesre ve leyse fihima illa sebebani. Onlarda iki tane sebep var. El alemiyetu ve tanisu, bir alemiyet, bir tanis. Ve sebebani la yucibani el bina'a. İki sebep mebni olmayı vacip kılmaz. Fa'tubire fihimel adlu li tahsili sebebil binai. Onlarda adil itibara alınmış ki mebni olsunlar. Felemma u'tubire fihimel adlu li tahsili sebebil binai. Ne zaman ki sonunda ra olanlarda mebniliğin tahsil edilebilmesi için onlarda adil itibara alınmış, o zaman u'tubire fîmâ adâhuma mimma cealû cealuhu mu'raben gayre munsarifin aydan hamlen ala nazairihi ma'a ademil ihtiyaci ileyhi. Evet, ne yapmış? Benu Temim e, sonu ra ile bitmeyenlerde de adili itibara almış ki o mu'rab olan, yani sonu ra ile bitmeyenlerde ve onları gayrimunsarif yapmış, benzerine hamlederek, yani feali vezinde olup da sonu ra ile bitiren, bitenlere hamlederek. E, ma'a ademil ihtiyacı ileyhi, ihtiyaç olmamasına rağmen li tahkiki sebebeyni limen'i sarfi, gayrimunsariflik, gayrimunsarifliğin e, gerçekleşmesi için e, kend, iki tane sebep, e, gayrimunsariflik için iki sebebin gerçekleşmesi için adile ihtiyaç olmamasına rağmen, ki o da nedir? El alemiyetu ve tenisu. O zaman فَاِعْتِبَارُ الْعَدْلِ ف۪يهِ اِنَّمَا هُوَ لِلْحَمْلِ عَلَى نَظَائِرِهِ لَا لِتَحْصِيلِ سَبَبِ مَعِ الصَّرْفِ. Benu Temim'in katami babında adli itibara alması benzerine hamletmek içindir, yoksa gayrimunsarıflık sebebini tahsil etmek için değildir. Niye? Çünkü gayrimunsarıflık için iki tane sebep zaten vardır. Birisi alamiyet, birisi de tenis. وَلِهَذَا يُقَالُ ذِكْرُ بَابِ قَطَامِ هَا هُنَا لَيْسَ فِي مَحَلِّهِ. Bu sebeple nahviler demişlerdir ki katami babının burada zikredilmesi aslında yeri değildir. Niye? Leysa mimma nahnu fihi. Yani evet, burada da adil itibara alınmıştır ama adlin itibara alınması gayrimunsarıflığın tahsili için değildir. Gayrimunsarıflığın tahkiki için değildir. Neden? Çünkü gayrimunsarıf olması için iki sebep zaten vardır. لِأَنَّ الْكَلَامَ ف۪ي مَا قُدِّرَ ف۪يهِ الْعَدْلُ. Çünkü konumuz kendisinde takdiri adil bulunandır. Burada da takdiri adil var. Her ne kadar burada adlin takdiri olması sebebi men'i sarf için değil, hadare ve barilere haml içindir. Evet. لِأَنَّ الْكَلَامَ. Peki Katami'nin burada zikri yerinde değildir diyenler niye değildir diyorlar? Çünkü diyor لِأَنَّ الْكَلَامَ ف۪ي مَا قُدِّرَ ف۪يهِ الْعَدْلُ لِتَحْسِيلِ سَبَبِ مَنْعِ الصَّرْفِ. Bizim konumuz adlin itibara alınması gayrimunsarıflığın tahsili içindir. Yani gayrimunsarıflık neticesine varmak içindir. E bu zaten gayrimunsarıf. Ve innema kâle fi beni temimin. E, peki musannif neden dedi ki ve babu katami fi beni temimin, Beni Temim kabilesine göredir dedi. لِأَنَّ الْحِجَازِيِّينَ يَبْنُونَهُ. Çünkü Hicaziler mebni alel kesre yapıyorlar. Yani Hicaziler sonu rayla bitiren ya da bitmeyen ayırt etmiyorlar. فَلَا يَكُونُ مِمَّا نَحْنُ ف۪يهِ. Hicazilere göre zaten katami babının bizim bu konumuzla alakası yok. Leyse mimma nahnu fihi. Vel muradu min Beni Temimin ekseruhum. Burada Beni Temim'den de gaye onların ekseriyetidir. Yoksa tamamı değil. Fe innel ekalline minhum lem yec'alu zevater ra'i mebniyeten. Çünkü ekseri olanlar sonunda ra olanı da mebni yapmıyorlar. Bel cealuhu gayre munsarifin. Onlar diyorlar ki o da zaten gayri munsarıftır. Fela hacete ila itibaril adli fiha. Orada adli şunu bunu itibar almaya gerek yok. Li tahsili sebebil binai, mebnilik sebebini tahsil etmek için.
E, ve hamli ma adaha aleyha, geri kalanları da yani katame babını da işte onun üzerine hamledelim falan. Buna zaten hiç gerek yok. Ekal olanların da görüşü budur. Arkadaşlar ne dedik? Adil, birisi tahkiki, birisi takdiri. Tahkiki olan mevcut bir aslı olup da ondan çıkmış olduğu zahir olandır. Takdiri olan ise e, yani Ömer Züfer gibi gayrimusarrif kelimeler bulunmuş ama bir bakmışız ki onda alemiyet dışında ikinci bir sebep yok. O zaman demişiz ki efendim, tabi bunlar münasebat-ı ba'del husuldur yani. Arapların onları gayrimusarrif okuduğunu gören nahviler demiş ki biz bunlar için bir asıl takdir edelim. Oradan da udul ettiğini itibara alalım ki gayrimusarriflik için gerekli sebep olsun. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ve sellem.